Ay hoş geldin hayatım. Çocuklar içeride.
Baba kapıyı açmadın da ya.
Ay anneciğim sana ne aldım?
Anamı sana almamış, sana almamış.
Kavga etme. Sen ne yapıyorsun kızım?
Tamam siz ver anne öyle.
Baba bunun şey var mı?
Ne biçim konuşuyorsun sen? Ne demiştin kızım sana o?
O bebek benim lan.
Bacaklarını kırarım.
Hayır hanım hayır.
Anneciğim.
Ya ne oluyor ya? Tuvalete kilitleyeceğim seni ha.
Kızım bunları nereden öğreniyorsun?
Parmağım.
Hanım tek sen bunları mı öğretiyorsun çocuklara?
Sen mi öğretiyorsun çocuklara?
Hayır vallahi televizyon izleyince bir hal oluyorlar.
Bana karışma. O bebek benim.
Geçen pek yakında izledik.
Pek yakında.
Vurma çocuklara.
Pek yakında.
Ben sonra sertleşiyormuşum. Ben sonra sertleşiyormuşum.
Kolumu düzeltme kadın.
Siz bak bu size diyor ya ben sertleşiyormuşum. Hadi.
Ben parka gidiyorum.
Ne oluyor canım? Bak sen bunları dön.
Hayır oturuyorsun.
Ne oluyor hanım?
Ne bağırıyorsun ya?
Hani kızım bebeğim getir bakayım oynayalım biraz.
Bebeği attı.
Bebeğim nerede?
Attı. Terbiyesiz hayvan.
Ay ay. Getirsene maymun.
Seni döverim. Ya baba bana karışıyor.
Şş, hanım ne oluyor?
Seni döverim lan.
İş hanımı, iş hanımı.
Bana bak seni de döverim. Baba baba bir dakika bu niye bu kadar açık giyiniyor?
Oo, kızım ben karışma. Annem var yoldan çıkmış. Bebek, bu bebek olsun. Gel bebek. Bebek. Al bebeğimiz.
Ay bana senin çocuğun olacak mı?
Mal kafa, mal kafa. Bebek.
Bebek, bebek konuşmuyorsun sen. Dur düğmene basalım. Hadi konuş.
Annem 3 ayda bir hamile kalıyor.
Gu gu gu. Bak kızım eline basın gu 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 diyor.
Löp löp falan.
Tamam. Sen bunu vermedin çöpe.
Mal kafa git.
Buna ne vermişsin?
Ya Diego ya.
Garantisi var mı? Garantisi var mı?
Bilmiyorum da geri vermemiz lazım yani.
Emziğe bak süt iç.
Biberonu da kendisi yapıyor.
Bir tane. Süt içeceğine Coca-Cola içine diyorsun.
Rümeysa.
Evet sen şimdi yemek yiyelim. Hadi sen yemek yiyelim.
Abi 3 elimi vuruyorum. Bu nedir ya?
Rümeysa.
Yemek ne kuru yemek yemek yap.
Biberonu da kendin gibi koy.
Bana ne ben mi hazırlayacağım? Git yemek hazırla lan.
Tamam ne bağırıyorsun ki? O yakında birden hastanesine gideceğim lütfen. Yeter.
Şimdi ben anneyim.
Yemekte kola.
Hey. Bakın yalnız.
Buyurun. Yemekte kola var hadi gel.
Yemek, yemek.
Anneyim. Lan.
Sana anca doyurur yavrum. Kızım gelir misin buraya? Ya hanım ben mi koşacağım her şeyin peşinden?
Evet.
Gel buraya. Sen ne var ne mıymışsın? Otur. Yan komşu kızdı.
Kutu kutu kutu.
Getir. Evet. Aynı ağzıma bir şey olmaz. Kızım yesene iyileşsin yapayım ne yapasın ya? Yesene şunu.
Yiyorsun değil mi?
Ya baba ya.
Al canım.
Yaren biberonu da aynı kendin gibi.
Kızım yiyor hayvan gibi.
Hanım sen yemiyor musun? Bak o kadar kuru salata malata.
Yemeyeceğim ben.
Balık yapmadım.
Sıkım ye.
Balıklara bakar mısın?
Anne bunu niye açmadın?
Balık kısar mısınız siz?
Baba bunu niye açmadın?
Aç canım ye. Evet. Şimdi başka konuyu geçelim. Başka konu söyle.
Ya benim kafam geldi.
Dur de.
Tamam ya.